Hepinize yine merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere Recep İvedik 6 filmindeki görsel efektlerden biri olan aslan sahnesinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle bu aslan sahnesini size bir kısmını izleteceğim. Hepsini izletemeyeceğim telif olmasın diye. Şimdi gelin ilk önce bir kısmını izleyelim.
Ya.
Abi.
Vay vay.
Ne yapacağız Recep?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar aslında bu görsel efekt çok basit bir şey. Bunu yapmak için arkadaşlar ilk önce ya evinizde mesela yeşil arka plan olması lazım ya da şöyle şimdi internetten göstereceğim şeyin sizde olması lazım. Onu da şimdi gösteriyorum hemen. Evet, geldik Chrome'umuza. Ya da sizde arkadaşlar bundan olması lazım. Şöyle bakın bundan olması lazım arkadaşlar. Size fiyatı 50 liraya var, 100 liraya var, 200 liraya var. Ya da bir tane green screen'iniz olması lazım ya da mesela yeşil bir duvarınız olması lazım arkadaşlar dediğim gibi. Ben bu videomda size internetten hazır bulduğum dosyalarla nasıl yapabileceğinizi göstereceğim bu efekti. İlk önce ihtiyacımız olan programın adı Adobe Premiere. Sürümü fark etmiyor. İlk önce programımızı açıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, programımız açıldı. Programımız açıldıktan sonra karşınıza böyle bir yer gelecek. Buradan yeni proje oluşturuyoruz. New Project'e basıyoruz. Ve projemizi nereye kaydetmek istediğimizi seçiyor. Mesela biz masa üstüne şöyle adını, tamam, adında Recep İvedik efekti yazalım. Masa üstüne yeni bir proje oluşturalım. OK'ye basalım. Evet, projemiz oluştu. Hemen şuradan projemizi açalım. Şimdi arkadaşlar dosyalarımızı buraya sürükleyeceğim. Hemen şuradan şu 3 tane dosyamı sürükleyeceğim. Şimdi ben arkadaşlar ilk önce arka plan için internetten bir tane resim buldum. 1280'e 720 HD boyutta. Gayet de boyutunda güzel. Bunu arkadaşlar bu resmimi buraya sürüklüyorum. Direkt videom 720p olacak. Ve buraya geldi arkadaşlar. Şimdi aslan green screen buldum. Bunu da internetten buldum. Hatta istiyorsanız bu üçünün de linkini şeyde bırakayım açıklamalara. Belki siz de denersiniz. Açıklamalarda indirebilirsiniz bu üçünü. Şimdi aslan efektimiz şöyle. Bu değil, şöyle. Bakalım. Şuralarda green screen var mı? Ha pardon. Bu direkt hale. Şu an green screen'e geçiyor, evet. Şimdi arkadaşlar nasıl bir şey yapacağımızı düşünelim. Mesela biz bu adamı şöyle şu arka planımızda şu sol tarafa koyalım. Adam burada dans etsin. Aslan da buradan ona baksın. Öyle bir şey planladım kafamda. O yüzden aslanın sola bakan bir görüntüsünü bulmam lazım. İlk önce bunu biraz şöyle küçültüyorum. Ve aslanın sola doğru bakan görüntülerinden keseceğim. Şuradan keselim mesela. C'ye basıyoruz ve burada kesmek istediğimiz yere basıyoruz ve yeniden V'ye basıyoruz. Sonra burayı da siliyoruz arkadaşlar. Şimdi sola bakan görüntüsü. Şöyle bir kısmını alalım. Zaten bize 5-6 saniyelik bir yer lazım. Sola bakmayı kestiği anda Şöyle bir alalım arkadaşlar bakalım. Zaten 10 saniye falan oldu şurası herhalde. Şimdi aslanımızı buraya aldık. Şöyle he. Şimdi arkadaşlar ilk önce bizim bu arka planı silmemiz lazım. Bunun için de şuraya basıp efekt bölümüne geliyoruz. Sizde burada da olabilir efekt bölümü şu. O yüzden fark etmiyor yani. Burada arama butonu var. Buraya arkadaşlar ultra yazacağız ve K çıkacak. Evet, ultra K. Gördüğünüz gibi çıktı. Bunu arkadaşlar alıyoruz ve şu aslanımızın üzerine sürüklüyoruz. Ve hiçbir şey olmadı. Neden olmadı? Aslanımızın üzerine tıklıyoruz ve burada arkadaşlar üstte efekt kontrol bölümünden şöyle aşağı iniyoruz ve Key Color diye bir şey çıktı. Burada bu işaret var, kalem işareti. Buna basıyoruz ve burada bu arka plandaki renge tıklıyoruz. Ben yeşile şöyle tıkladım bir kere ve gördüğünüz gibi arka planımız kalktı. Sonra bu aslan çok büyük olduğu, yeniden aslan üzerine tıklı olması lazım. Burada motion yazıyor. Buna buradaki yanındaki kare dikdörtgene basıyoruz ve burada şöyle şuradan tutarak güzel bir halinde ayarlayacağız. Şöyle gerçekçi görünmesi için. Mesela şu anda gerçekçi bir izleyelim. Harbi diyorum güzel oldu ha. Cidden güzel oldu. Tamam, aslanımız tamam. Şimdi sırada aslanımız var. Yeniden buradan proje kısmına basıyoruz ve şimdi bizim elimizde bir tane dans eden insan efekti var. Şunu da şöyle alalım. Şöyle şunu şuraya getirelim. Heh, tamam. Evet, bunu da yine böyle. Ama bunu 480p olduğu için biraz böyle küçük olmuş ama fark etmeyecek zaten. Küçültmemize gerek kalmayacak. Bunu direkt kullanabiliriz. Yine buradan efekt kontrol bölümüne geliyoruz. Pardon, FX bölümüne geliyoruz ve burada yine ultra yazılıymış zaten. Yine ultra key'i bu sefer bunun üzerine sürüklüyoruz. Bunun rengi biraz farklı ama fark etmiyor. Yeter ki arka plandaki renkle sizin üzerinizdeki kıyafetler aynı olmasın. Mesela adamın elbisesi de yeşil olsaydı adamın elbisesi de yok olacaktı. Yani mor da olsa olur yani, illa green screen diye şey yapmayın. Arka planınız mor da olabilir. Yeter ki üzerinizdeki kıyafetler farklı bir renk olsun arka plandan. Yine burada bu rengi seçiyoruz. Ve şu anda siyah gözüküyor. Niye? Çünkü arka plan yok. Bunu şöyle üst kısma sürükleyeceğim. Şöyle şimdi şöyle yapayım. Tamam, şöyle yaptık mı? Evet, bu sefer yine buna tıklıyoruz. Ve burada yine Motion'a basıyoruz. Ve burada bunu bu sefer şöyle sanki aslan buna bakarmış gibi. Şöyle güzel bir hale getireceğim. Şöyle güzel oldu ha, bayağı gerçekçi oldu. Bunu küçültmemize de gerek yok arkadaşlar. Zaten 480p olduğu için. Şöyle toprağa bassın ama çimenlerin üzerinde pek gerçekçi durmuyor. Şöyle toprağa basan bir kısmına getirelim. Ve şöyle tıklayalım bakalım. Şimdi bir izleyelim bakalım neler yaptık. Evet, harbi diyorum güzel yaptık tabi, böyle oldu. Şimdi bir ayarlayalım. Şöyle shift'e basılı tutarak buraya getiriyorum. Ve burada şu geri kalanların hepsini şöyle seçiyorum ve C'ye basıyorum yeniden. Şöyle hepsini tek tek şunu kesiyorum ve bu da kesili herhalde. Tamam, şimdi V'ye basıyorum ve burada şu kestiklerimin hepsini şöyle seçip DLT'ye basıyorum ve siliyorum. Şimdi yeniden izleyelim.
Tamı tamına 5 saniye olmuş. Evet, gördüğünüz gibi bitti. Şimdi yine siz bunu nasıl dışarı çıkarabileceğinizi, export alabileceğinizi göstereceğim. File'e basıyoruz. Evet, burada export'a geliyoruz. Burada export'ta media var. Media'ya basıyoruz. CTRL'ymiş. Evet, burada arkadaşlar burada bakın en iyi format H264'tür. Diğerlerini yaparsanız mesela 9 MB'lik şu an pardon 6 MB'miş. 6 MB'lik için size 200 bile diyebilir, 100 bile diyebilir. En iyi ve en kalitelisi H264'tür. Bunu tercih etmenizi öneriyorum. Burada gördüğünüz gibi 720p zaten arka planımız 720p olduğu için otomatikman 720p oldu. Burada nereye kaydedeceğinizi seçiyorsunuz buraya basıp. Masa üstüne ben Recep İvedik video yapalım mesela. Tamam, kaydet diyelim. Ve burada her şeyi tamam, bir şey ellemiyorsunuz bundan sonra ve export'a basıp bunun bitmesini bekliyoruz. Kısa sürecek çünkü videom 5 saniyelik. Evet, exportumuz bitti. Şimdi şöyle programı çıkalım. Şundan da şöyle yapalım. Evet, şuraya geldi gördüğünüz gibi. Şimdi bunu biraz daha büyük halini izleyelim. Çünkü daha demin export almadan izlemiştik. Şöyle bir izleyelim. Durduralım ilk önce. Bir dakika şöyle. İzleyelim. Evet arkadaşlar, bayağı iyi yapmışız ha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en azından size mantığını anlatmış oldum. Yani siz kendinize green screen bir perde arkasında kaydederseniz ve böyle ultra key'i bunun üzerine atıp arkadaki rengi silerseniz, zaten aslanı da nereden buldum diye sorarsanız internette green screen, mesela green screen aslan, green screen kaplan olarak aratırsanız bir sürü video var. Bu şekilde videoları internetten ücretsiz olarak indirip kendinize kaydedip bu şekilde güzel sinematik efektler yaratabilirsiniz. Sizin de işinize yaradıysa videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Daha nasıl videolar gelmesi gerektiğini yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.